Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar, son zamanlarda izlemenize çok ihtiyacım var. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip beğeni işaretini basmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncularımız Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için özel ve güzel anlarından, geçirdiği zamanlardan, çektirdiği fotolardan sunuyorum videomda. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftimizden çıkan en güzel haber ve fotolardan ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.